Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Cumhuriyet'in 100. yılında asırlık okullardan derlediği resimlerle Asrın Resim Sergisi'ni hazırladı. Sergi daha geniş bir kitleye ulaşabilmesi için sanal ortamda yayınlandı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan, sergiyle ilgili Asrın Resim Sergisi etkinliğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına özel olarak hazırlanmıştır. Bu sergimiz asırlık okullarımızın zengin tarihinden derlenen resimlerden oluşturulmuştur. Okullarımızın bugünlere nasıl evrildiğini görsel bir şölen ile sunan sergi, misafirlerimizi etkileyici bir yolculuğa davet etmektedir. İlçemizin resmi YouTube kanalı üzerinden yayınladığımız bu sergimiz, Cumhuriyetimizin 100. yılına özel anlamlı bir kutlama niteliğini taşımaktadır ifadelerini kullandı.
Beyaz fincan, siyah.